Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Sağlığınızı önemsiyorsanız bize kulak verin. Olimpist İnteraktif Grill'in buğulama sistemli ızgarasıyla pişen etler kendi yağıyla beraber kızarmaz, 3 boyutlu buhar sirkülasyonu sayesinde yayılan balık ve et kokusunu önler. Bu şekilde pişen etler vitamin ve öz suyunu kaybetmeden daha yumuşak, daha lezzetli ve sindirimi de kolay olur.
Çevirin diğer pişirme yüzeyini. İşte size şık bir tava.
Omletlerinizi, yemeklerinizi, kreplerinizi hazırlayın.
İşte Olimpist İnteraktif Grill'den lezzet dünyası.
Görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, hemen tepsimizi peçeteyle sildikten sonra ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle ters çeviriyoruz. Siz de gittiğinizde aynı işlemi sizler de yapabilirsiniz. Şöyle ters çevirdikten sonra ne yapabilirsiniz? Çorbanızı yapabilirsiniz, kavurmanızı yapabilirsiniz. Tekrardan pilavımızı yapabiliriz. Biz de ne yapacağız? Şimdi eriştemizi hazırlayacağız. Ayşegül Hanım yavaş yavaş malzememizi saysın. Ondan sonra eriştemizi geçiş yapalım, değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, çok güzel anlattınız, güzel tarif ettiniz usta. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Ayşegül Hanım.
Kolay ve pratik pişirimler yapıyoruz. Şimdi de sizlere domatesli erişte hazırlayacağız. Neler kullanacağız? Öncelikle efendim bir paket eriştemiz var. Bir paket erişte kullanıyoruz. 2 adet domates kullanacağız. 3 adet karışık biber kullanacağız. 4 yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız. 1 çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kuru nanemiz var. Domatesli erişte için.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şöyle eriştemiz için domates kullanacağız. Görüyorsunuz bir paket hazır eriştemiz var. Eriştemizi görüyorsunuz. Ve ondan sonra domatesle biberle beraber güzelce bir şekilde eriştemizi hazırlamış olacağız. Şöyle bir paket eriştemizi alıyoruz. Tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle robotumuza yağımızı koymuştuk. Hemen gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, tencere tava aramaya son diyoruz. Şöyle eriştemizi içine ilave ettik. Yavaş yavaş şimdi Ayşegül Hanım eriştemizi kavuracak. Şimdi yavaş yavaş Ayşegül Hanım erişteyi kavururken biz de ne yapıyoruz? Şöyle tekrardan domates biberlerimizi hazırlayalım.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir şekilde bir yandan çayınızı içebiliyorsunuz. Şöyle demli çay hazırlayıp içebilirsiniz robotumuzda. Bir yandan da biberlerimizi hazırlıyoruz. Şöyle biberlerimizi hemen ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir şekilde ortadan ikiye bölüp gördüğünüz gibi tekrardan dörde bölebilirsiniz. Diğer biberimizi de aynı şekilde şöyle hazırlayalım. Görüyorsunuz. Evet, şöyle hemen hazırladık. Bir adet de kırmızı biber kullanacağız. Erişteye kırmızı biber, kapya biber, etli biber de diyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Şöyle biberimizi hemen doğrayalım. Şöyle biberimizi güzelce bir şekilde çekirdeğinden arındırdıktan sonra onu da güzelce bir şekilde böldük. Sevgili izleyenlerimiz ne yapıyoruz? Şöyle içinde biraz belirgin olsun diye sebzelerimizi biraz hafif iri doğruyoruz. Görüyorsunuz. Hemen biberlerimizi doğradık. Şöyle tabağımıza aldık. Domatesimiz, şöyle bir tane domatesimizi doğramıştık. O hemen yanımızdaydı. Bir tane daha domatesimizi ilave edelim. Şöyle tezgahımıza yavaş yavaş toparlayalım. Bir tane daha domatesimizi alıyoruz sevgili izleyenlerimiz. Şöyle domatesimizi aynı şekilde hemen dilimleyelim. Şöyle domatesimizi güzelce bir şekilde dilimledikten sonra onu da ne yapacağız? Hemen yanına ilave edeceğiz. Şöyle, evet. Görüyorsunuz sağlıklı bir şekilde pişirimle dediğimiz bu oldu sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biberlerimizi de doğradık. Hemen biberlerimizi ve domatesimizi doğradık. Onları Ayşegül Hanım'a doğru göndermiş olduk sevgili izleyenlerimiz. Şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş eriştelerimizi kavurmaya devam etsin. Şimdi Ayşegül Hanım yavaş yavaş eriştelerimizi kavurmaya devam etsin. Biz de sizlerle güzel lezzetler yapmaya devam edelim sevgili izleyicilerimiz.
Görüyorsun. Senin yaptığın yöntemi yapacağım. Ben biraz biber ilave edeceğim.
Tabii.
Biberimizin bir kısmını. O da güzel bir lezzet ve tat versin diye.
İstersen hepsini de ilave edebilirsin Ayşegül Hanım.
İlave edelim mi hepsini, biberleri?
Evet, hepsini ilave edebilirsiniz. Hepsini ilave edelim.
Tamam. Biberlerin hepsini ilave edelim.
Baharatlarımızı da istersen hepsini verebilirsin.
Tabii onları da sırayla vereceğim.
Ama eriştemize ne yakışıyordu Ayşegül Hanım?
Kekik.
Kekik, evet.
Kekik tabii ki.
Bol kekik kullanabiliriz. Şimdi hemen Ayşegül Hanım ne yapmıştı? Hemen güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerin baharatını ilave etmiş.
İlave edelim mi domatesi de?
Ondan sonra biberlerini ilave etmiş ve şöyle tekrardan ne yapıyoruz? Domateslerini de içine ilave ediyoruz. Ve suyunu verebilirsin şimdi Ayşegül Hanım. Suyumuz biraz fazla olsun. Kesinlikle bir sakınca olmaz. Şöyle elinize sağlık. Biraz daha ilave edebiliriz. Yeterli. Çok teşekkür ederim.
Tabii biz şimdi göz kararı ilave ediyoruz. İstersen bunun miktarını usta sen bir daha izleyenlerimize tekrar et.
Tabii ki eriştede de sevgili izleyicilerimiz 1'e 2'dir. Yani 1 kilo yapacaksanız 2 kilo su vermeniz gerekiyor. Bir bardak yapacaksanız 2 su bardağı kadar su vermeniz gerekiyor. Yani 1'e 2 su vermemiz gerekiyor. Şöyle eriştemizi de güzelce bir şekilde hazırladık ve hazırladıktan sonra sebzelerimizi görüyorsunuz, domatesimizi ilave ettik. Şimdi Ayşegül Hanım kapağını kapatsın. Güzelce bir şekilde hazırlamaya devam etsin sevgili izleyenlerimiz. Şöyle hemen şöyle eriştemizi hazırladık.
Eriştemizi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Şöyle güzelce bir şekilde yağımızı ilave ettik. Ondan sonra eriştelerimizi kavurduk ve baharatlarımızı ilave ettik. Erişteye çok yakışan kekiğimizi de verdikten sonra tekrardan ne yaptık? Domates ve biberlerimizi içine ilave ettik. Domates ve biberlerimizi de içine ilave ettikten sonra şöyle kısa bir sürede sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi eriştemizi robotumuza hazırladık. Hani sevgili izleyicilerimiz biz burada zaten bütün her şeyi anlatırken, robotumuzu anlatırken size şunu diyoruz. Kesinlikle bizim arkasında duramayacağımız ürünü anlatmıyoruz. Ve robotumuzda bir yandan sizin gördüğünüz gibi ne yaptık? Izgaralarımızı güzelce bir şekilde yaptık ve ızgaralarımızı kenara koyduktan sonra sadece bir su tuttuk ve peçeteyle hafif bir sildik. Ondan sonra ters çevirdik. Ne yaptık? Şöyle güzel bir erişte yaptık. Siz de böyle pikniğe gittiğinizde hemen güzel erişteler, güzel yemekler yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle eriştemizi de alalım. Ondan sonra diğer yemeklerimizi tekrardan size anlatalım neler yaptığımızı. Şöyle eriştemizi güzelce bir şekilde tezgahımıza aldık. Sevgili izleyicilerimiz, eriştemiz de hazır. Teşekkür ederim size de Ayşegül Hanım.
Sağlık. Evet sevgili izleyenler, güzel sunumlar yaptık, güzel lezzetler hazırladık. Sağlıklı beslenmenin ne kadar önemli olduğuna vurgu yaptık. Lütfen yiyeceklerimizi, besinlerimizi temiz bir şekilde muhafaza edelim. Sonra güzel yöntemlerle pişirelim inşallah olması gerektiği gibi. Sağlıklı beslenelim, sağlıklı yaşayalım efendim. Bu güzel lezzetleri de inşallah ben diyorum ki ailenizle beraber huzurlu sofralarda mutlulukla, sağlıkla tüketin. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.